Anne, panzehir sende mi? Tamam.
Adri, çok az kaldı. Arama nasıl gidiyor? Adri, orada mısın? Cevap ver.
Anne, çok yaklaştım bence.
Adri, çok dikkatli ol, tamam mı? Unutma, onlar çok tehlikeli.
Anne, bu çok büyük. Aldığımda sana haber vereceğim. Buralarda bir yerde olmalı. He? Bu elimdeki en iyi fırsat. Eh. Bu hiç kaçırılmamıştı.
Evet, bununla <clears throat> hepsini yok edeceğiz. Adri, orada mısın? Adri, cevap ver. <clears throat> Hayır, sinyal kayboldu.
Hmm, bu normalden uzun sürüyor. Ah hayır. Anne, anne, kırmızı kod, kırmızı kod, bir zombi beni kovalıyor. Panzehiri aldığını söyle. Buna şu an çok ihtiyacım var.
Adri, zombiyi sıfır noktasına götürmelisin. Tıpkı planladığımız gibi. Ah, kahretsin.
Anne, geliyorum. Anne, etkinleştir, etkinleştir onu.
Zombi tuzağını etkinleştirmenin vakti geldi. <laughs> İşte böyle.
İşte böyle.
<laughs> Adri, panzehir burada.
<laughs> Evet. Şimdi daha fazla zombinin peşine düşeceğiz.
Adri, zombi.
Onu bana bırak. Çocuk oyuncağı. Anne, zombi etkisiz hale getirildi.
Evet Adri, panzehir bende.
Şimdi de tüm bunlar sona erecek.
Hadi Adri, on üçüncü bölgede bir vampir olduğu ihbarını aldım.
He? Sonuncuyu zaten yakalamamış mıydık?
O canavarlar yoldaki çatlaklardan bile çıkıyor.